Dostlar merhaba. Tekneye ırgat takmaya karar verdik ve araştırdık. Her yere baktık ettik. Bize en makul olan yerli bir ırgat bulduk. Zaten çoğunlukla yerli malı almaya çalışıyoruz biraz destek olmak adına. İstanbul'dan geldi. Sizle birlikte kutu açılımı yapacağız, inceleyeceğiz. Ben de daha hiç görmedim. Beraber açalım. Heyecanlıyım. <laughs> Bakalım nasıl bir şey. Umarım çok büyük değildir. Gerçi ölçülerini aldık ama. Evet. Bu bayağı ufak. Oturduğu yer burası ırgatın tekneye. Bunlar solenoid bu. Evet. O. Bu arada solenoidleri de gönderiyorlar. Switch gönderiyorlar. Çift solenoid. Şu şekilde. Aküden gelen kabloları buraya bağlıyorsunuz. Buradan da switchleri öyle tahmin ediyorum. Bir switch'i açalım. Bir görelim switch'imizi de. Switch böyle su geçirmez bir şey.
Şuradan alabilirsen nasıl?
Evet, şimdi devam edelim. Vidaları da içinde. Burada vidaları var. Bu şekilde. Evet. Bu alya kitleme, kafayı kitleme kolu. Of, bu bayağı ağırmış. Motor kısmı bu. Tamamı yerli arkadaşlar bunun.
Küçük üreticiyi destekleme.
Evet.
Çok da ilgiliydiler, değil mi?
Çok acayip. Kaç kere aradım yani. Hep yardımcı oldular. Burada bağlantı şeması var. Elektrik kısmının. Bayağı güzelmiş ya. Özmercan arkadaşlar bu arada. Irgat. Kendi yapımları. Şu şekilde. Şimdi kafa kısmına gelelim bakalım.
<laughs> Minnoş bir şey. <laughs> Oy. <laughs> Ama çok ağır malzemeler ya.
Coralia da minnoş zaten.
<laughs> Bu arada toplam 9 kilo, onu söyleyeyim. Evet. Kafa bu.
Artı 30 metre de zincirle.
Aa, ne kadar minnacık bu bir şey ya. Şuraya bak.
Güzelmiş ya.
6 milim için üretilmiş bu. 6 milim kalibreli zincir kullanıyor. Burada halat için olan kısmı da var.
Ha, o çok iyi. Evet.
Yabancılarda bu yok. Yani tercihen alabiliyorsunuz ama ekstra bir maliyeti var bunda.
Yani hem halat hem zincirle kullanabiliyorsun.
Kullanabiliyorsun, evet. Evet. Yani halat, zincirin dışında halat da çekebilirsin ama tabii bunlar birbirine bağlı.
Manuel.
Kitlemek için bunu kullanıyorsun tepeden. Evet, böyle bir şey. Güzelmiş. Çok iyi.
Peki şimdi bunun dışında, yani bu ırgat, bunun dışında bizim ihtiyacımız olan iki parça daha vardı galiba, değil mi? Belki hani bilgi almak isteyenler için soruyorum tekrar.
Tabii. Şimdi solenoidler burada. Normalde yabancı ırgat aldığınız zaman solenoidi ayrı satın almanız lazım. O da bayağı bir pahalı. Artı butonları da ayrı satıyorlar. Böyle takım halinde gelmiyor. Artı bir tane sigorta var. Bu 75 amper gücünde. Biz yüzlük bir sigorta takacağız. Marin sigorta. O gelecek. Artı 30 metrede zincir aldık. Onu bekliyoruz. Ismarladık. Montajın tamamını ben yapacağım. Size montaj kısmını da çekeceğim. Ha bu arada canım bizim eski baş makarasını getirebilir misin?
Ben getirdim bunu.
Bu yeni baş makarası. Biz 6 kiloluk delta kullanıyoruz teknede. Bu mafsallı bir baş makarası. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şöyle takılıyor. Zincir ve çıpa aşağıdan gelirken bu şekilde. Ondan sonra sıkışmaya başladığı zaman bunu yukarıya kilitliyor bu şekilde. Yani kurtulma şansı yok. Bir de çapanın yamuk yumuk olma şansı da yok. Bunu buraya güzelce oturtuyor. Eskisini şimdi göreceksiniz. Çok minnacık. O bizi çok... Ya teknenin her yeri çizildi o baş makarası yüzünden. Bunu zaten alacaktım ben. Çıpaya da karar verdik. Hepsi birden çıkmış oldu. Kablosu için bir şeyler söyleyeyim. Şimdi bu 900 watt 12 voltluk bir ırgat. Yani 900 bölü 12 75 amper çekiyor. Ama kablonun mesafesi de çok önemli. 5 metrelik teknede 37 çıkıyor ölçü aşağı yukarı. Ben 35'lik bir kablo kullanacağım. 50'lik çok kalın, aşırı kalın geldi.
Bu kaldırır zaten çünkü güce göre ilk kalkış gücü belki 75 olabilir ama devamında 50'ye kadar falan düşer bunun gücü. Yani sıkışmazsa aşağıda, rahat çekim olursa, çekiş rahat olursa o şekilde düşer gücü diye düşünüyorum. Şimdi şey geldi. Bizim eski baş makarası bu. Şöyle göstereyim. Burası çok oyuk değil. Buradan sürekli atlıyor sağa sola. İpli kullanıyorduk. 5 metre zincirimiz vardı. Şöyle bir...
<laughs>
Çok komik oldu değil mi? <laughs> Bu 3 kilo bu arada.
Lorelle harbi gibi oldu.
Bu 3 kilo, bu 9 kilo. Zincir metresi 0.800, 8 gram, 800 gram yani. 30 metrede 24 kilo yapıyor.
0.8 kilo.
Yani evet, 800 gram.
Ha ya 1 kiloya yakın.
Aynen. Doğru doğru, yanlış söyledim. 1 kiloya yakın, işte 30 metrede 24 yapıyor. Daha fazlasını zaten bizim zincir dolabı almaz. Yükselecek, ondan sonra ırgatın şurasına girecek. İkide bir git onu toparla falan. Ki büyük teknelerde de yaşadık bunu. Toplanıyor zincir, böyle üst üste yığılıyor, geliyor tam şuraya sıkışmaya başlıyor. Ondan sonra da çekememeye başlıyor. O yüzden de 30 iyi. Gerekirse de baklava ile ilave yapabiliriz. Evet. Yeni ırgatımız bu. Çok küçük geldi ya gözüme. Büyük ırgatlara alışmışım. Böyle bir şey işte. Bayağı kaliteli ama. Beğendim. İlk yerli aldık vallahi. Çok mutluyum.
Özmercan'dı değil mi? Tekrar yine hatırlatalım.
Özmercan, evet.
Gerçi yine altına da yazarız.
Özmercan internet sayfası var. Telefon isterseniz paylaşabiliriz de. Osman Bey var. Çok ilgileniyor her şeyle. Her türlü bilgiye sahip. Hesaplamalarını falan biliyor. Her şeyi ayarlayabilir size. Selenoidleri tekrar göstereyim şöyle yakın. Şunlar selenoidler. Şurada bakalım. Tahmin ettiğim gibi mi? Evet, tahmin ettiğim gibi aküden selenoidlere giriş yapıyorsunuz. Switchleri, şunları yani basıp çekip bıraktığınız switchleri selenoidin şurasına giriyorsunuz. Şu mavi şase eksi yani. Bağlantı böyle basit yani. Araya yalnız sigorta gireceğiz tabii. Bu neymiş? Şurada tam anlayamadım ne olduğunu ama ya şöyle söyleyeyim. Akünün kırmızı kablosuna şurada bir yerde sigorta gireceğiz, o kadar. Şuraya. 100 amperlik.
Yazmışlar eksi diye mavi işaretlemişler. Eksiği buradan giriyorsunuz. Diğer iki ucu buraya bağlıyorsunuz. Aşağı yukarı olarak düşünün bunu. Bu da ırgatın kendisi. Güverte de bu olacak. Bu da şema. Yapıştırıyorsunuz bunu. Ondan sonra deliyorsunuz. Süper. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi montajını yine çekeceğim. Uzun bir montajı olacak muhtemelen. Çünkü kablolaması esas büyük sorun. Kanallardan geçirmesi falan. Ama onu da çekeceğim yani. Oradan görebilirsiniz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.